Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? BS oynuyoruz. Bayağıdır BS videosu gelmiyor biliyorsunuz. O yüzden atayım dedim. İnşallah tamam devam ediyormuşuz. Birden telefon kapandı sandım da arkadaşlar, o yüzden. Evet, 50'ymiş şarjı. Mega böcekliği gelmiş. Vay. Ama şu an alamam arkadaşlar ben. Dın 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 dın. Dın dın. Özel buna biriktiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dükkandan alalım. Oha ya. Evet arkadaşlar, buradaki şeylerimizi aldık ve 17 level olduk. Savaş kutusunu açtık ve ooo, aksesuar ya. Aksesuarı açmasaydım. Kaç tane de aksesuar kaldı? Seviye dedim. Bunun aksesuarı var. Bunun var. Bunun da var. Sonra bunun da var. Bunun da aksesuarı oldu. Ve artık arkadaşlar artık sadece karakter çıkıyor. Evet. 20 karakterle 6000 kupa yaptım ya. Yuh. Tebrik edin. Tebrik edin. Evet, başlayalım. Arkadaşlar kupa kasacağız yani. Başka bir şeyimiz yok. Ay, internet çekmiyor. Aa, git lan. Git. Böyle alırlar seni. Deli bana dalmaya çalışıyor ya. Oha, o Brawl arkadaşlar, şu üstteki Brawl ne alıyor? Yuh. İki kişi aldı. Orta hala duruyor, ortaya dalacağım. Ortada biri yok. Ortadan alayım bunu. Kutuyu alayım. Ortada saklanacağım. Evet. Ortada saklanıyorum. El Brawl gitti arkadaşlar. El Brawl 42 gitti sonunda. Efe buradasın, ortaya geliyorsun herhalde.
Yok gelmez. Bana ne olur gel. Gelme bana, gelme. Ya git, zaten yavaş koşuyorum. Arkadaşlar zaten oyun dondu şimdi. Oyun donuyor. Oha ya arkadaşlar, ben içeri geçiyorum. Çok pis oyun donuyor. Arkadaşlar şarkımız gelecek, hiç merak etmeyiniz. Bayağıdır gelmedim biliyorum, söylemiştim gelecek diye. Ama şu an ayarlamaya çalışıyoruz arkadaşlar, gelecek. Çıkış dedim. 8 kupa arttım. Arkadaşlar 8000 kupa olmama çok az kaldı. Gördüğünüz gibi zaten 8000 kupada Emz var, ondan sonra 50.000 kupaya kadar gidiyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok yani. Daha çok var. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Biliyorum arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Şunu almamız lazım. Şu El Primo'yu almazsak o da bizi alır. Git. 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 Arkadaşlar alacağım onu da. Alacağım alacağım, sıkıntı yok. Aldım. İnşallah sesi açıktır. Evet açıkmış, yes. Arkadaşlar çok şanslıyız. Tabi bir daha peşimize takılmazsa robot. Şanslı oluruz. Aldık bunu da. Arkadaşlar adı 8 bit ama 6000 kupada verilmiş. Keşke 8000 kupada verilseydi ve Emz alt... Oha öldü ya kendi kendine. Şanslıyım. Diyecektim ki arkadaşlar keşke kendi kendine 6000 kupada Emz verilseydi, 8000 kupada da 8 bit verilseydi. Yani adı üstünde 8000. 8 bit. Hatta 8'de verilmesi lazım. Çünkü adı 8 bit. Sen bitli misin lan? 8 tane biti mi var senin? <laughs> Arkadaşlar dalga geçmeyelim, sinirlenir. Brum. Brum, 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 brum.
Sana hayırdır ya. Sana hayırdır. Canım az, canım az, canım az. Tamam, sıkıntı yok, canım az. Tamam. Yaşıyoruz, sıkıntı yok, yaşıyoruz. Dolan artık.
Hayatım versin istediğimi.
Allah Allah.
Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Arkadaşlar zorlanıyorum. Şunu alırsam. Ya sana hayırdır. <laughs> Biliyorum öyle yapacağımı. Aldım seni. Bul seni bıraktım. Yoksa sen beni alabilirdin. Colt git bak. Ecelini arama. <laughs> Git git, özür dilerim, özür dilerim. Ya neden öldürdüm ki o bulu? Arkadaşlar çok yavaşım. Heh, tamam. İyi ki de öldürmüşüm bunu. Şarjım kaç lan? Arkadaşlar birden karardı. Nerede lan o? Obo! Bunları ben alırsam yaşadım. Ve birinci! Orta alınmamış. Çok bağırdım. İnşallah kulaklıkla dinlemiyordunuz. Kulaklıkla dinlediyseniz kulağınız pert. Bu arkadaşlar bu arada farklı bir uygulama kullanıyorum. Klana, Taksim Dayı klanına gelmeyi unutmayınız. 6 kişiyiz. Başkanımız, kıdemli üyemiz, başkan yardımcımız benim. Özgür şu arkadaşım başkan yardımcısı. Toprak üye. Seni döverim başkan yardımcısı. Evet, devam. Kulübümüzü tanıttığımıza göre devam edebiliriz. Arkadaşlar buna ölmem. Ya vur abi şuna ya. Delilik ya. O üsttekini de ben alacağım, alttakini. Bunu aldığıma göre üsttekini her türlü alırım. Tamam, şimdiden 3'ü garantiledik arkadaşlar. Şimdiden 3'ü garantiledik. 6 kişi, 5 kişimiz kaldı. Beni acaba sayıyor mu bilmiyorum. 5 kişi diyelim ona. Şurada adam yok. Bana gelme ya. Ha, bana gelmiyormuş. 8 bit.
Bak 8 bit sana yardım ettim bak. Onları bana bıraktı. Hayır! Git! Git! Git robot! Robot peşimi bırak! Ya o kazanacak var ya. 3 tane daha orada var. 4'müş. Git. Evet! Arkadaşlar özür dilerim. Çok bağırdım mı <laughs> biliyorum. Özür dilerim. Aa. Evet devam. Ba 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 da gara da da ba da gara da ba da da ba da za bizi golada bizi golada bandi ban bandi ban bandi ban İşte bu kadar sana diyorum. Rütbeyi kaptık. Sonra da yattık. Arkadaşlar şarkıya bağladık. Ya çok hızlı koşuyorsun Colt. Hayırdır ya? Özür dilerim. Özür dilerim. Çok az canım kaldı. Pardon abi. Çok özür dilerim. Tamam abi. Abi tamam <laughs> abi. Arkadaşlar Colt'umuzu aldık. Orada kim var? Rosa. Herkes burada ya. Gelecek misin sen? İlla gel. Git. Robot varmış ya. O robotu dalarken ben böyle böyle öldürmeye çalışacağım. Dynamite bak. Uf. Hayır. Allah senin var ya. Ya Dynamite ya. Olamaz ya. Of ya. Dynamite ya. Olamaz ya. Arkadaşlar ya. Of Dynamite ya.
Sevmez yar bana gelmez.
Sık sık sık.
Gelsen de fayda etmez.
Tamam. 3'ü şuradan da garantiledik. İnşallah tabii. Başka adamlar da var. Sen ne sanıyorsun? 7 kişi daha var. Hay Allah ya. Bu nedir ya? 6 kişi daha var.
Bana gelmez. Gelsen de ben öldüm fayda etmez. Gelsen de ben öldüm fayda etmez.
Shelly ona gitsin. Ona git Shelly. Ay robot ona gitsin. Shelly bıraktı.
Görmedim sen gibi
Robot git. Peşimi bırak. Peşimi bırak.
aldatan, kandıran hep bir
Peşimi bırak.
Yar beni sevmez, yar bana gelmez.
Arkadaşlar ne kadar dayanabilirsem böyle. Kaçana kadar. Bir kere vurdu. Tamam. İyi. Bir 8 bit daha var.
Merhameti yok.
Görmedim deme. Gördüm seni.
Hiç
Bak yine robot. Benim peşime gelmedi.
Nasıl sevdim, nasıl yandım, kahroldum derdimden haberin yok.
İyi. Burada mısın? Burada mısın?
Anladım yokluğun gerçek.
Ucu ucuna ya.
Islanır gözlerim, zor muydu sevmek? Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna değer miydin?
Hayır.
Görmedim gibi bir
Hayır. Hayır. Olamaz.
kandıran hep
Git benden git.
Yar beni sevmez, bana gelmez.
Yes. Evet. Ve bitti. Aslında robot ölmezdi de ben öldürdüm. Arkadaşlar Dynamike'ın intikamını aldık. Evet. Evet arkadaşlar 2 dakika bir süreye bakıyorum. Bım, bım, bım. 14 dakika olmuş. Son bir elimizi atıyoruz. Daha da atmıyoruz. Arkadaşlar son bir elimiz ve bitiyor. Videomuz bitecek. Son bir el arkadaşlar. Kaçıncı olursak olalım. Son el. Bağıracağım. Atlayacağım. Ortaya kaçacağım. Ortaya koşarsam yaşadım. 5 tane var zaten. 5'i alırsam zaten ben mükemmel olurum. Büyürüm ederim. Bu maçta bende olur. Hepsi benim olursa. Ya hayır. Oha ya.
Aldatan, kandıran bir yalanla.
Hayır. Hayır.
Yar beni sevmez, yar bana gelmez.
Git. Bağırmayacağım.
Gelsen de ben öldüm, fayda etmez.
Bağırmadım. Bağırmadım.
Gelsen de ben öldüm, fayda etmez.
Bağırmadım. Bağırmadım. Like istemiyorum. Devam gelecek. Bay bay.